Bolu'nun önde gelen bakım ve onarım servislerinden birisi dünya birincisi oldu.
Bolu'muza geldi. Alkışlar Murat Ünsal ve değerli çalışma arkadaşlarına.
Murat Ünsal'ın sahibi olduğu otomotiv servisi 7400 servis arasında büyük başarı elde etti. Kazanılan ödül törenle teslim edildi. Düzenlenen ödül törenine şirketin yönetim kurulu başkanı Eyal Tarablus, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, AK Parti İl Başkanı Suat Güner ve birçok iş insanı ve davetlilerin katılımıyla gerçekleşti. Servis sahibi Murat Ünsal ödül töreninde konuşma yaptı.
Yaklaşık 35 yıldır otomotiv sektörünün içerisindeyim. Bu bağlamda 15 yıl kurumsal bir markanın bayiliğini yapmış olup otomotiv sektörünün tedarik zorlukları ve müşterilerimize yüksek maliyetler karşısında bırakmamak adına bizi her marka araca garantili servis hizmeti vermeye yöneltti. Yaptığımız araştırmalar sonucu dünyanın en iyi kurumsal özel servis ağına sahip olan Autonetwork şirketiyle yolumuzu birleştirerek Bolu'muza ve çevre illere en iyi servis hizmeti sunmaya başladık. Bizleri tercih eden ve bu ödülü almamızı sağlayan tüm misafirlerimize ve ailem gibi gördüğüm tüm çalışma arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum.
Eyal Tarablus ise konuşmasında bu ödülün Bolu için gurur olduğunu söyledi.
Bizler dünyadaki 104 ülkede bu parçaların dağıtımını yapan, parça üreticisi kutusundaki parçaların dağıtımını yapan dünyadaki lider şirketiz. Bu ödül aslında bize 3 ay önce uluslararası bir organizasyonda beyler adına bize teslim edildi. Biz de bu teslim aldığımız ödülü bugün burada teslim etmek için geldik. Bu ödülün tek bir kriteri burada gördüğünüz yapı değil, o yapının içeriğinde olan kriterlere göre bu ödül verildi ve bu ödül 7400 servis arasında aday olan yüzlerce servis arasından özenle seçilerek yapılmış bir ödüldür. Ve bu ödül yalnız Bolu'ya değil, Türkiye'ye verilmiş bir ödüldür ve bizim gururumuzdur.
Törenin sonunda toplu fotoğraf çekimi gerçekleştirildi.